Oynayacak? Ba! Hadi Emir sen de gel. Şimdi Rüzgar orada kal. Rüzgar çok gittin. Gel burada oynayacağız. Gel burada oynayalım. Şimdi ne oynayacağız biliyor musunuz? Evet anneciğim. Evet oynayacağız ama istop oynayacağız. Nasıl oynayacağımızı biliyor musunuz? Kimin adını söylersem o alacak topu. Emir. Ama top değil balon. İstemedin mi? Hadi at. Emir'e at sen de. Işığı açtım Emir, ne var? At bana. 1, 2, 3. Ay Rüzgar şortuna da aynı renkmiş balon. 1, 2, 3. Emir gitti ya. Emir hadi gel, sıra sende. Şimdi sen al. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Emir'in yaptığı komik mi geldi sana? Evet, abla ile Efe burada ve bizi içeri almıyorlar. Hayır Rüzgar, hayır. Kapılar kapalıysa girmiyoruz anneciğim, tamam mı? Emir bir şey söyleyeceğim. Bir daha güldürsene Rüzgar'ı öyle. Afiyet olsun, koyayım bir daha su. Ya ben balon oynatacaktım. Ha sen de mi içeceksin? Aa. Aferin Rüzgar, oturarak iç suyu. Emir sen de oturarak iç, olur mu? Öyle daha doğru olur. Nereye gidiyorsun Emir? Emir ne yapıyorsun? Emir ne oldu sana? Emir yaşlandın mı, ne oldu sana? Niye öyle yürüyorsun? Emir gitti Rüzgar. Su koyayım mı birazcık daha sana? Birazcık daha ister misin anneciğim su? Ver koyayım sana su. Evet Rüzgar birazcık daha su istedi. Ona su koyalım hemen. Otur tekrar. Al bakalım. İç şimdi. Sonra Emir'le oyun oynamaya devam edelim mi etmeyelim mi? Hah, Emir de geldi. Ne oldu? <gasps> Emir kapı açıldı. Ne oluyor Emir? Ne oluyor? Gel gel. Gel. Yanıma gel. Hayır hayır, açmayacaklar sana kapıyı. Boşuna heveslenme, gel. Tık tık yap. Rüzgar hadi kalk biz de yapalım tık tık.
Burada olduğunu biliyorum.
Merhaba.
Ah.
Herkes aynı anda bağırsın. Abi.
Abi.
Emir sen de bağır abi diye. Belki bize cevap verir. Rüya.
Rüya.
Cevap vermiyor bize. Neyse ya, tamam, oynamak istemiyorum. Emir biz de onları içeri almayalım. Gel.
Abla. Abla.
<laughs> Emir bağırıyor mu Rüzgar?
Abla.
<gasps> Çabuk kaçın. Kaçın, açıyorlar kapıyı. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Aa, geliyorlar. Kaçın kaçın kaçın.